Uşak ilimizin en büyük ilçesi olan Eşme ilçemizdeyiz. Eşme ilçemize bağlı olan Kolankoya köyümüzdeyiz. Kolankoya köyümüzde ciddi bir problem var. Yine çevresel bir problem. Birilerinin rant uğruna, birilerinin daha fazla para kazanma uğruna yapmış olduğu bir doğa katliamı, katliamı var burada. Çok değerli muhtarımızın ve de değerli vatandaşlarımızın isteği üzerine buraya geldik. Ve de olay yerini tespit ettik. Hemen yan tarafımızda buraya yaklaşık altı yedi yüz metre ileride dağımızda bir taş ocağı açılmak isteniyor. Aslında taş ocağı açılacak olan herhangi bir yer değil. Artı bölgede iki üç tane de taş ocağı var. Peki ne için açılmak isteniyor bu? Maalesef ee, şirket ismini de buradan kullanacağım. Kolin şirketin adı. Kolin firması Eşme'den İzmir istikametine giden hızlı tren inşaatını ihalesini kazanmış olan bir firma. Kesinlikle yapılmasının destekçisiyiz. Tabii ki yapılmasının destekçisiyiz. Ancak ihtiyaçları olan agregayı, taşı, pilleri, buna benzer gerekli ham maddeleri, ihtiyacı olan ham maddeleri buradan dağdan çıkarmak istiyor. Ancak ihalelere girerken bu ücretleri zaten diğer mevcuttaki taş ocaklarından alacak şekilde, çevrede herhangi bir zarar vermeyecek bir şekilde mevcuttaki taş ocaklarından alabilecek şekilde ihaleye teklifte bulunuyorlar. Ancak açgözlülüklerinden dolayı maalesef Kolankoya köyümüzün hemen burnunun dibindeki mevcut yaşam e, evlerimizin altı yüz metre yakınındaki bu dağdan taş ocağı yapmak istiyorlar. Tabii, tabii ki taş ocağını çıkarmak için de patlatma yapacaklar. Düşünün, oradaki hemen bu tarafta gördüğümüz o dağda şu anda bir tane de orada bir rok makinesi var. Oradan yapılacak olan bir patlatma, inanın köydeki seksen kusur hanenin bütün evlerinin cam kırılmasına, evlerinin e, duvarlarının çatlamasına, insanların yaşam faaliyetinin huzuruna bozacağından hiç şüphemiz yok. Tabii ki bunun yanında da zaten su çok az, suyun da kesilmesine gerçekten ciddi derecede bir etken olacaktır. Yani birileri sırf o işi yaparken daha fazla para kazanmak adına koskoca köylüyü yok sayıyorlar. Bunun aslında alternatifi de var. İlla buradan bu taş buradan kazılacak, buradan alınacak diye bir şart yok. İnşaata, yani demiryolu, hızlı demiryolu inşaatına çok daha yakın mevcutta onlarca yıldır çalışan taş ocakları var. Gidip oradan bu ihtiyaçlarını rahatlıkla temin edebilirler. Burada bu taş ocağının açılmasına hiçbir ihtiyaç yok. Bunun tek bir amaçları var. Daha fazla para kazanmak, daha fazla para kazanmak. Ama daha fazla para kazanmak için de koskoca iki yüz elli sekiz nüfuslu bir köyü yok sayıyorlar. İnsanların huzurunu, insanların sağlığını, insanların can ve mal güvenliğini yok sayıyorlar. Buradan bunu özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok değerli muhtarımız ve de kadınlarımız burada. Muhakkak onların da söyleyecek olduğu bir, bir iki kelime var. Ben sözleri onlara bırakıyorum.
Ben e, Kolankaya Köyü Muhtarı Tevfik Dönmez. Köyümüzün nüfusu iki yüz elli sekiz, seksen üç hanedir. Geçimini hayvancılıkla yapan bir köydür. Buraya açılmak istenen taş ocağı aslında hiç gereği yoktur vekilimizin anlattığı gibi. Biz yatırıma karşı değiliz. E, bu tren yolu taş ocağı, e, tren yoluna gidecek taşların e, faal durumda olan, açık durumda olan iki tane köyümüz sınırlar içerisinde iki tane açık durumda olan, çalışan, faal durumda olan taş ocaklarından karşılanabilir. Bu ocağın hiç açılmasına gerek yok. Biz söylediğim gibi geçimimizi hayvancılıkla yapan bir e, halkız. Bu ocaklar açılırsa, bu ocak açılırsa bizim hayvan otlatacak yerlerimiz kalmıyor. Artı zaten su sıkıntımız var. Patlatmalar nedeniyle bu sular temelli derine gidecek. Ee, onun için e, buna karşıyız. Bizim hayat standartımızı yükseltmek istiyoruz. Üretime katkıda bulunmak istiyoruz. Biz çalışmak istiyoruz. Bizi engellemesinler. Tepemize taş ocağı açıp e, bizi zor durumda bırakmasınlar. Bizi köyümüzü terk etmeye zorlamasınlar. Biz bu taş ocağına karşıyız. Bu taş ocağının açılması e, bize köyünüzü terk edin demek gibi bir şey.
E, İsmim Sultan Dönmez. Kolankaya Köyü muhtarının eşiyim. E, biz buraya bugün buraya kurulan taş ocağı için e, toplandık. Biz bu taş ocağını istemiyoruz. Bizim beşikte bebeklerimiz benleyip kalkıyor, uyuyamıyor bu patlamalar olduğunda. Sularımız gidiyor, bahçeler yapamıyoruz. Biz bu köyü güzelleştirmeye çalışırken bizim etrafımızda bir sürü zararlı yerler açılıyor ve biz bu köyü terk etmek istemiyoruz, bırakıp gitmek istemiyoruz. Yani burada bize bir yaşam alanı sunulmuş. Bu yaşam alanında biz rahat bir şekilde olmak istiyoruz. Gençlerimize bir gelecek bırakmak istiyoruz. Güzellik bırakmak istiyoruz. Kesinlikle bu taş ocağını istemiyoruz. Burada durdurulmasını istiyoruz. Bu, bu yüzden sesimizi herkes duyursun. Biz bu taş ocağını istemiyoruz.
Biz taş ocağını istemiyoruz.
Lütfen. Herkes bu taş ocağına karşı istemiyoruz.
Biz taş ocağını istemiyoruz.
Kesinlikle bu taş ocağı buradan kalkması gerekiyor. Lütfen rica ediyoruz. Bir buradan değil, biz her yerden sesimizi duyurmak istiyoruz. Bu taş ocağının buradan kalkması için her taraftan, her yerden sesimizi duyurmak istiyoruz.
Biz sizden medet istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Taş ocağını istemiyoruz. Biz
Ben bu çocuklarımı hep hayvancılıkla besliyorum. Hayvancılıkla okutuyorum. Ben hayvan yapamayacak olunca, benim hayatım çocuklarımın hayatı olmayacak olunca biz bu adaletten neden yaşıyoruz? Biz Türkiye Cumhuriyeti insanı değil miyiz? Biz nerede yaşıyoruz? Biz kimden medet bekleyeceğiz? Biz Suriyeliler gibi çıkıp da ülkemizi terk edip gidecek bir insan değiliz. Biz bu köyde taş ocağını istemiyoruz. Öbür taraftaki taş ocağından bir çatlama oldu, patlama oldu. Benim duvarlarım hep çatladı. Kim yapacak onu? Ben elimin emeğiyle, alnımın teriyle yaptım bunu. Asgari ücretinden ben geçinemiyorum. Üç tane çocuğum var. Kimden gelecek bana da?
Nereden olacak bu destek? Ben istemiyorum. Benim üç tane çocuğum var. Benim şu çocuğum sabahın köründe kalktı. Daha hala uyuyacak. Nereden medet bekleyeceğim? Küçücük çocuğun vebali kimin üzerine bu?